Merhaba değerli takipçilerim. Rüyada bal arısı görmek, onun besleyen kimse için korku ile beraber bolluğa ve zenginliğe işaret eder. Bazen rüyada bal arısı görmek, çalışkan ve hayırlı bir adama işaret eder. Bazen de rüyada bal arısı görmek, kadri yüce, izzetli ve çok hayır sahibi, dost ve yararına büyük faydası dokunan bir adama işaret eder. Çiftçiler için rüyada bal arısı görmek, hayır, ucuzluk ve bolluğa işaret etmektedir. Çiftçi olmayanlar için bal arısı görmek, düşmanlığa işaret etmektedir. Rüyada arıların kafanıza konduğunu görmek, yüksek mertebelere ve mülke, nailiyete işaret etmektedir. Rüyada arının kendisini soktuğunu görmek, zahmetle helal mal kazanmaya işaret etmektedir. Rüyada bal arısını öldürmek ise malından zarar edeceğini yorumlanır. Rüya Tabirleri kanalımızın devamlılığı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.